Zambakları atmamışsın.
Çiçeklere kıyamadım.
Sana yalan söylediğimi mi düşünüyorsun?
Düşünmüyorum, bana bariz yalan söyledin. Fotoğrafları gördük.
Ayşe, ben sana hiç yalan söylemedim.
Fotoğrafları öyle demiyor.
Bak, eğer yüzde yüz yalan söylediğime inanıyorsan çıkın gideyim. Bir daha görüşmeyelim. Ama bir ihtimal var diyorsan konuşalım.
Bana yalan söyledin. Hem de en klişe, en basit yalanları. Sana kızmıyorum biliyor musun Can? Sana inandığım ve bu kadar aptal olduğum için kendime kızıyorum. O saçma sapan anlattığın hikayelere hiç sorgulamadan inandığım için kendime kızıyorum. Ama en önemlisi ne biliyor musun Cihan? Senin yalanların değil. Kendi çocuğunla ilgili başkasının çocuğu demen.
Ne söyledin sen? Sen ne söyledin Ayşe? Söylediğinin farkında mısın? Kaç zamandır tanıyorsun beni? Ben böyle iğrenç bir yalan söyleyecek adam mıyım? Ne biçim konuşuyorsun? Kendi çocuğuma başkasının çocuğu diyeceğim. Böyle namussuz bir yalan söyleyecek adam mıyım ben ya? Ne biçim bir laf bu?